Aferin benim oğluma. Annesi kurban olsun, annesi ona kurban olsun. Ah, ah. Aferin sana. Aferin benim bir taneme. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Gel. Hop. Hop. Hmm. Küçük beyin yemeği yedirildi, altı değiştirildi. Ev sahibinin numarasını buraya bırakıyorum. Tamir parasını bizim ödememiz gerektiğini söylerse sakın pabuç bırakma. Ona boruları kıranın kendisi olduğunu hatırlatırsın.
Fikret.
Aa, benimle konuşuyor musun artık? Tam da kapıdan çıkmak üzereyken.
Sen her zaman kapıdan çıkmak üzeresin Fikret.
Ali.
Sürekli çıkmak zorunda olmandan, sürekli geç gelmenden bıktım artık. Bıktım, anlıyor musun?
Ben de yoruldum Ali. Seni ve oğlumu çok özlüyorum. Ben de evimde ayaklarımı uzatıp dinlenmeyi çok özlüyorum, çok isterim. Ama başka çaremiz olmadığını biliyorsun. O yüzden lütfen şimdi bana bunu yapma. Lütfen. Biliyorum Ali. Seni geri arayacağımı söylemiştim ya canım. Bir dakika Ali, bekle. Şu anda bununla uğraşamam. Acilden çağrılıyorum. Ya ne demek seni çağırtan benim ya? Sana acil bir durum olmadıktan sonra beni has... Hasan.
Bir kaza oldu.
Tamam bebeğim. Tamam.
Göz bebeklerinde ışık refleksi alınıyor. Nörolojik muayenesi normal.
Onu monitörize edelim. Bu arada röntgenlerini çekip konsey yapalım.
Hı hı.
Tamam.
Sol ön kol apelateral grafi de isteyelim. Orada ödem ve morluk var.
Tamam bebeğim. Tamam bebeğim. Annem burada. Tamam canım. Tamam Hasan.
Kitaplığın altında mıydı?
Evet, her şey üstüne devrilmiş. Bütün o kalın tıp kitapları yani. Herhalde tırmanmaya çalıştı ve geriye çekti. Çığlığını duydum. Hemen odaya koştum. İçeri girdiğimde...
Ali duymaya çalışıyorum, sus!
Fikret, bırak ben yaparım.
Hayır. Hayır ben yapabilirim. Ben yaparım.
Fikret!
İşte bu yüzden salamanjayı kapattık değil mi? Odaya kapı koyduk değil mi?
Kapı açıktı.
Ne? Kapıyı açık mı bıraktın?
Ben bırakmadım.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Kapıyı açık bırakan ben miyim?
Kazadır çocuklar. Olur böyle şeyler.
Eğer kapıyı duvara sabitlemeye zaman ayırsaydım bu olmayacaktı.
Hem evin her santimetre karesini bebek için güvenli hale getirip hem de aynı zamanda ona göz kulak olamam, tamam mı?
Ona göz kulak olamamışsın zaten. Olsaydı burada olmazdı.
Sağ tarafta solunum sesleri azalmış ve karın sertleşmiş.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Bu bazı iç yaralanmalar olabileceği anlamına geliyor.
Ne tür yaralanmalar?
Ali, şu anda soruların için zamanımız yok. Tüm travma bölümlerinin değerlendirilmesi gerekiyor. Onu ultrason ve tomografiye alalım, tamam mı? Hazırlayalım.
Zenan, Zeynep, onu karın göğüs kafa tomografisi için radyolojiye götürün.
Hı hı.
Murat, sen Esat Bey'in yanına git. Gerekirse sana haber veririm. Senin Fikret'le kalmanı istiyorum. Şu an fazla endişeli ve bebekle ilgilenmemize engel olmasını istemiyorum.
Bunun Fikret Hanım için ne kadar korkunç olabileceğini hayal bile edemiyorum.
İşte bu yüzden insanların çocuk yapmaması gerekiyor.
Senin neyin var? İçerideki Fikret Hanım'ın bebeği.
Hayır, bu bir travma vakası. O bebeğin hayatını kurtarmak istiyorsak o Fikret Hanım'ın bebeği değil. Bir travma vakası.
Onun için bir şeyler hissedersen bu onun hayatını tehlikeye mi atar demek istiyorsun?
Hayır, senin hayatını tehlikeye atar demek istiyorum.
Şunun nasıl olduğunu bir daha anlatsana bana.
İlk seferinde anlamadım mı?
Ali, sadece tekrar anlat.
Birisi bebek kapısını açık bırakmış.
Birisi? Yani sen. Ali sen... Sen bunu benim yaptığımı mı düşünüyorsun?
Bu sabah evden çıkmak için çok acele ettiğini söylüyorum. Benden uzaklaşıp işe gelmek için çok acele ettiğini söylüyorum.
Ali, bak bu olanların bizimle bir ilgisi...
O odaya niçin girdiğini sanıyorsun? Oraya giren tek kişi sensin. Oraya girdi çünkü annesini arıyordu. Annesini görmeye girdi ve yaralanıp kendini hastanede buldu.
Anlaşılan kötü bir seçim yapmışsın Ali. Kötü bir eş seçtin. Kötü bir anne oldu. Evde kalıp çocuğuna bakacağına çalıştı ve neredeyse onu öldürüyordu. Zavallı sen ha?
Fikret Hanım Hasan'ın filmleri hazır mı diye soruyor. O ne? O gölge ne? Kalbi nerede?
Göremiyorsun çünkü...
Çünkü midesi göğüs boşluğunda.
Mediastinal shift her an kardiyal arreste girebilir.
Bu da diyafram hernisi olduğunu gösterir. Diyaframı yırtılmış. Ama en küçük sorunu bu. Çünkü travmanın şiddetiyle torasik aortası da zedelenmiş. Şunu görüyor musunuz? Göğüs boşluğunda midenin yanında olanı. Bu kalın bağırsak. Ve kalın bağırsağın etrafında sıvı var. Yani delinmiş olabilir. Ve aort düzeltilse bile bağırsağın içeriği dışarı çıktığı için enfeksiyon riski var. Ve bu komplikasyon ölümcül olabilir. Niye hala burada dikilip duruyorsunuz? Şefe ve Suat Bey'e haber verin. Bir ameliyathane ayarlayın. Hadi, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.